Tabii hocam buyurun.
Yani umarım dediğiniz gibi keyifli bir program olur, faydalı olur. Buradan bütün bizi izleyen Uşaklı hemşehrilerimize iyi akşamlar diliyorum.
Ya mutlaka.
Onları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi sorulara hazırız İbrahim Bey.
<laughs> Evet.
Buyurun. <laughs>
Ya hocam, ee, iki üç aydır gündeminde bir konumuz var.
Evet.
Uşak Valilik Binası yıkılacak mı, yıkılmayacak mı? Ee, ya ben yıkılmayacağı kanaatindeyim. Hani artık hani bu kadar da idarecilerimiz e, şehirlerinden yaşadığı, doğduk büyüdükleri şehirden kopuk olamazlar diye düşünüyorum. Bu kadar tarihlerinden hani bir haber olamazlar e, diye düşünüyorum. Ya ben yıkılmayacağına inanıyorum. İnşallah yıkılmaz. Belki hani valilik binası olmaz ama farklı bir amaçla değerlendirilebilir. Bu arada da bu fotoğrafı Kürşat Bey gönderdi, Kacargil.
Ya ben, evet. Ona da
Şöyle tam e, akşam görüntüsü bayağı bir hoş bir e, fotoğraf çekilmiş.
güzel çekmiş değil mi?
Bu da Koç Holding'in toplan.
Evet. Anıtla beraber güzel bir kompozisyon olmuş.
Evet, evet, evet.
Buradan Tankut Öktem'i de rahmetle analım.
Aynen.
En son işlerinden birisi bu.
Evet.
İstemeyen Talay Kültür Bakanı'ydı. Ee, Mehmet Yaşar Ünal da milletvekilimiz de, onu da buradan selamlayalım sevgiyle.
Milletvekili, evet. Evet.
Onların iktidarı döneminde yapıldı. Çok güzel bir milli mücadele kompozisyonu, Modern Türkiye Cumhuriyeti döneminde anlatan, aynı zamanda Türk kadınını da anlatan, üç farklı konuyu bir arada işleyen Türkiye'deki ender anıtlardan. Arkadaki valilik binasıyla ve gök e, mavisiyle, kızıllığıyla beraber çok güzel bir ambiyans olmuş. Teşekkür ederiz Kürşat Bey'e.
Fotoğraf da e, şeyde kullanılmış bu. Koç Holding'in Anadolu buluşmalarında kullanılmış fotoğraf.
Hmm, güzel bir fotoğraf olmuş.
Oradan çekip göndermiş e, Kürşat Bey. E, teşekkür ederiz bu arada e, kendisine. Yani arkadaki bina da aslında hocam yetmiş yıla yakın bir geçmişi var. Estetik bir bina. Yani mesela son yetmiş yılda bundan daha estetik bir kamu binası yapıldı mı Uşak'a?
Ben e, müsaade ederseniz e, valilik binasının yıkılması meselesiyle ilgili şöyle bir giriş yapalım.
Ha, buyurun, buyurun.
En sonunda da bu konuyu e, o minvalde tartışalım.
Tamam buyurun. Tamam buyurun hocam. Tamam buyurun hocam, buyurun.
Şimdi e, bu valilik binası e, ve hemen yanında e, biliyorsunuz Uşak Lisesi'ydi, hemen sol, bana göre sol tarafta kalıyor, size doğru kalıyor fotoğrafta.
Evet. Evet.
Hemen onun yanında Besim Atalay Ortaokulu.
Evet.
Daha sonra Kız Meslek Lisesi vardı.
Kız meslek var.
Endüstri Meslek Lisesi'nin bir takım binaları yıkıldı.
Meslek var.
Evet. Anadolu Meslek Anadolu Lisesi'nin bir kısım binaları yıkıldı. Ben e, Uşak Lisesi ve e, Besim Atalay Ortaokulu mezunuyum.
Mezun.
Yani benim gibi herhalde hemen hemen yaşlarımıza birbirimize yakın birçok Uşaklı da bu okullardan mezundur, değil mi?
Tabii canım.
Yani beş tane okuldan mezundur.
Evet.
Buraları yıkıldı yıllar evvel. Ve yıkılırken kamuoyu aynı bu e, valilik binası e, yıkılması meselesinde olduğu gibi tartıştı. Bu işte yıkılmasını savunanlar oldu, yıkılmaması gerekenler, yıkılmaması gerektiğini söyleyenler oldu. Biz de, ben de kanaatim o yöndeydi ki kendi okuduğum okullarda yıkılmasın.
Evet.
Ama bize denildi ki burası yıkılacak ve asla İnşaat yapılamayacak burada.
Beton olmayacak.
Burası beton olmayacak dediler.
Ha.
Park olacak.
Millet, millet bahçesi.
Ve meşruiyeti böyle aradılar.
Evet, evet.
Yanılıyorsam hafıza beşer şaşar.
Değil hocam, aynen.
Girsinler Uşak'ın basınına baksınlar.
Aynen.
O gün Uşak'ı yönetenler katiyetle çivi çakılmayacak. Burası şöyle güzel bir park olacak. Memleketin böyle ihtiyacı var falan filan. Neyse, insanlarımız da dedi ki hadi madem yani park yapacaksınız, evet. Okulları da başka yere taşıyacaksınız, okulsuz bırakmayacaksınız. Evet. İyi madem görmezden gelelim. Yani bazen sevmesen de katlanırsın ya böyle duruma.
Tabii canım.
Böyle bir şey oldu ama ne oldu sonrasında? Bakın orada kocaman bir otopark yapıldı değil mi?
Evet.
Hatta iki katlı bir otopark yapıldı. Şimdi
Hocam bir de orası yeraltı otopark değil. Hani evet ya normal Enstitü Sokak devam ediyor.
üstüne de çıkıyor. Kotu, kotu üstüne çıkıyor. Evet.
E, pardon Ali Galip Kaya Sokak devam ediyor. Vali yönünden devam eden Ali Galip Kaya Sokak'tan gittiğiniz zaman bir buçuk iki metre yakın bir yükseklik var. Hani orası yeraltı otoparkı ne olur? Yerin altında olur. Hani evet. Burası yeraltı otoparkı değil.
O da başka bir mesele. Şimdi e, bu burayı da yıkacaklar ve Endüstri Meslek Lisesi'nin atölye binaları valiliğe taşınacak.
Evet.
Doğru mu? Şimdi bakın valiliğe taşındı, valilik oraya taşındı diyelim. Orayı da park diye yapacağımızı söyleyelim.
Evet. Evet.
Oraya valilikte işi olan onlarca insan arabayla girecek, bir şeyler taşınacak.
Tabii canım.
Orası park olmaktan ne hale gelecek?
Ben devlet bahçesi olacak diyorum.
Zaten şu haliyle.
Hani millet bahçesinden çıkacak, evet.
Yani
Devlet bahçesi olacak.
şimdi burayı park yapacağız biz. Neden işte valiyi de yıkacağız, valiliği oraya taşıyacağız. Burası park. Şimdi buna yani biraz e, inanmakta zorlanıyorum ben.
Ve meydan ihtiyacımız var deniyor mesela en büyük denilen olarak. Mesela meydan lazımsa eski adliye binası yıkıldı ya.
Evet.
Oraya ekleyelim mesela kent meydanı buraya. Daha geniş meydan olsun. Yani kullanışlı olsun.
Evet.
Öbür türlü mesela heykelin önünde ve arkasında meydan olmaz ki değil mi? Meydan bir bölümde olur ki hani geniş olur, kullanışlı olur.
Şimdi park meselesini bir kenara bırakıldı anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Çünkü öğretmen evi de yapılıyor.
Evet.
Öğretmen evi de olmayacak denilmişti. Stadyum yıkılacak denildi. Stadyum yıkılamıyor.
Evet.
Anladığım kadarıyla artık park meselesi e, söylenilemiyor ama fiili durumda rafa kalkmış bir halde.
Evet, evet.
Peki ikinci bir eleştiri konusu, ikinci bir bu işe eleştirdiğim evet. nokta. Şimdi bakın bunlar e, kapalı kapılar arkasında alınacak kararlar, birkaç kişinin alacağı kararlar olmamalı.
Tabii ki.
Bunlar bizim kentimizin e, ana konuları değil mi? Yani işte bak konuşmaya başladık.
Tabii ki canım.
Birinci maddede valilik binası ak- akabinde işte o bölgeye dair yapılacaklar. Neden küçük bir referandum yapmıyoruz? Uşaklı'ya sormuyoruz. Madem biz Uşaklı adına, Uşaklı'nın efendim işte mutlu olması adına, Uşaklı'nın daha iyi hizmet alması adına bunu yapıyoruz. Kötü niyetli değiliz.
Evet.
Öyle olmadığınızı da biz de biliyoruz.
Evet.
O zaman Uşaklı'ya soralım efendim. Değil mi?
Yani.
Okullar bölgesi yıkılırken okulları sormadınız. Bari valilik binasını sorun. Uşak o kadar büyük bir yer değil ki. Yani hatta siz de yapıyorsunuz bazen e, sosyal medya, belki de yapmışsınızdır.
Anketler yapıyoruz.
Kahir ekseriyet buranın yıkılmasını anlam veremez.
Tabii ki.
Yani neden yıkılsın mesela? Desin ki birisi işte şundan dolayı yıkılsın. Somut bilimsel bir amacı ya da bir nedeni vardır.
Ya depreme karşı güçlü hale getirildi.
Heh, güçlendirme yapıldı. Vali duruyor yani kenti yöneten en büyük idari mülki amir orada duruyor.
Güçlendirildi. Evet. Evet. Evet.
Yani hala e, o bina depreme karşı dayanıksızsa orada da başka bir tartışma konusu var.
Ya tabii ki.
Yani e, Efendim işte gözüme hoş gelmedi, yıkılsın. Yani bu bu işte koskoca üç yüz elli bin kişilik bir kentin karar alma mekanizmaları ne kadar demokrasiye uygun olup olmadığını tartıştırır.
Mutlaka.
Kamuoyunda gördüğüm kadarıyla işte Mimarlar Odası'ndan tutunuz da çeşitli sivil toplum örgütlerine varıncaya değin bu e, valilik binasının neden yıkılmak istenildiğine dair tatmin olmuş bir cevap alabilmiş değil.
Yok. Yok.
Biz de yani Tema Vakfı olarak yani böyle konularla çok fazla bizim vakıf ilgilenmez ama şehrin yeşil varlığı, şehrin sağlıklı bir iklimle, sağlıklı bir e, yaşamı çerçevesinde baktığımızda, kültürel varlıkları bakımından baktığımızda yani sebebini anlamış değiliz bu anlamda.
Kültürel bir varlık deniyor sonuçta.
E, kapalı kapılar arkasında yıkılacağı söyleniyormuş, bizim kulağımıza da geliyor. E, ama bunu e, kapalı kapılar arkası yerine işte böyle bir referandum şeklinde de olabilir. Muhatapları genişletilebilir değil mi? Bütün Uşak'ın yirmi dokuz mahallesi, merkez mahallesi muhtarları başta olmak üzere e, küçük çaplı bir kamuoyu yoklaması yapılabilir.
Evet.
Yani ikna edilmesi gerekiyor yapılacaksa. Ben yaptım oldu olduğunda işte okullar bölgesi gibi oluyor.
Evet, tabii ki hocam.